Efsane vuruşlar yapmış Atahan, bakayım. Önceki harika vuruş dedi son. Yine 2 dakika amına koyayım diye ya.
Amına koyayım, her gün 10 saat oyun oynuyoruz, çıkı çıkı 5 tane edit çıkmış, başka da bir şey.
Midi bana salın. Ya ebesin ama milatta ortaokulumdan alsaydın ya. Ya eski Ethem Efendi'deki internet kafeden alsaydın görüntüyü ya. <laughs> Allah Allah. Şimşek afiyet olsun. AWP King geldi.
Sen midden bak.
Yalnız bir kesiyor. Oğlum ne oluyor lan?
Rahat olun kankalar.
Ay.
Ha? Siktirine bak amına koyayım. 3 tane vurdu diye nasıl götü kalkmış.
Benim bayağı
Rahat olun.
Short geçti abi.
Aa, hareketlere bak. Tamam yeter amına koyayım, çek. Oo bak bu iyi, bu iyi, double. Hop hadi eyvallah.
Uy kafa.
Yarrak kafa. Rahat ol kardeşim. Biz sonra açılıyoruz arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Ulan ben bu kadar Valorant oynadım mı ya? <laughs> Hatırlamıyorum bile. Rasta atmam, Rasta'yı çöp. Onu ya. Öldürdüm. Atan nereden indin de buldun bunları ya? <laughs> O galiba hileydi lan o iş. Hile dediğim mod mu açmıştık? Aa bak burada vuruşlarımı koyabilirsin kardeşim. Oğlum video bitti. Bu sefer dolu dolu abi kardeşim, eline sağlık. Artık bir FPS oyuncusuyum.